Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süper. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane arkadaşım dedi bana ses efektini verir misin? Şimdi onu nasıl yaptığımı göstereceğim. CapCut'a geliyoruz. Yanımda kuzenim var. Gelsene lan buraya. Sen de bir videoya gir lan.
Ne yapacaktım Allah Allah? Say, halay mı çekecektim?
Belli zaten de hadi gel.
Gelmem.
La gel.
Gelmem.
La bir gel.
Gelmem oğlum.
La gel bir.
Gelmem.
Öyle olsun. Burada saçma sapan bir klip koyacağım ama siz görmeyeceksiniz tabii ki de. Niye görün lan ağzınızı? Şimdi tamamını edit tamam tamamını editlediğim bir şekilde göstermeyeceğim. Ulan. Heh tamam. Bak şimdi kanka. Burada yürüme animasyonu var ya. Buradan şey yaptım. Sese girdim. Buradan ses efekti var. Ona girdim. Buradan neyi istiyorsan onun İngilizcesini yaz. Burada yürüdüğü için ben walking yazayım. Burada uygun olanı seçiyorsun mesela. Yürüme ner- nerede bittiyse orada. Tamam. Burada. Bir de kanka bu videoyu izliyorsan benim de <laughs> senden bir isteğim olacak. Oğlum sen nasıl öyle çizgi filmler yapıyorsun lan? Bir videosunu çeksene. Ben de öğrenmek istiyorum. Evet böyle bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ses efektlerinizi yapabilirsiniz. Ama sadece bu yok, mesela yumruk sesi de yapabilirsiniz. Ama gidip de buraya böyle bu şekilde yumruk yazmayın. Aa, çıkmıyor, çıkıyormuş lan. Çıkıyormuş arkadaşlar, pardon. Türkçe'de yazabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece yürüme şeyini yaptım. Ama siz yumruk yerlerinde böyle yumruk nasıl yapılır falan filan o şekilde de yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar dün İstanbul'da ne yağmur yağdı lan. Bak her saniye vuu vuu. Bu ne lan? Tırt. <laughs> Efekt denemek ki. Böyleydi. Hepinizi seviyorum. Bay bay.